Birazdan Sayın Bakanımız ilk defa tamamen yerli ve milli imkanlarla üretilen eSIM teknolojisinin kullanıldığı ilk görüşmeyi gerçekleştirecek.
Evet, kıymetli misafirler, şu an kullandığım telefon içinde eSIM yok. eSIM olmadığını göstermek için bu hazneyi çıkarıyorum içinden. Normal SIM olmadığını çıkartıyorum. Evet, eSIM'li telefonumuzu eSIM kullanarak çalışacağız. O yüzden normal kullandığımız klasik SIM yok artık telefonumuzda. Evet, şu anda Çamlıca Kulesi'ne bağlanmak üzere FaceTime'dan arıyoruz. Karşımızda kuleden Burhan Bey olmasını bekliyoruz. Evet.
Sayın Bakanım.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri 369 metre yüksekliğinde Avrupa'nın en yüksek TV kulesi olan Çamlıca TV Kulesi'nin yayın merkezinden saygıyla selamlıyoruz.
Peki biz de bütün arkadaşlara selamlarımızı iletiyoruz. Çamlıca Kulesi'nde işler tamamlandı herhalde.
Çamlıca Kulesi'nde Sayın Bakanım 100 tane yayın, 17 tane televizyon vericisi şu anda 3 aydan beri yayında kesintisiz. Bu arada bunların yayına devreye girmesiyle şöyle de gösterebilirim. Çamlıca'daki kulelerin hepsi yıkıldı. Bir tek TRT Kulesi kaldı. O da 8 Ocak itibariyle tamamen sıfırlanacak.
Siz bakıyorsunuz.
Dolayısıyla şu anda her şey düzgün bir şekilde gidiyor. Yayıncılarımız buraya geçmesiyle radyoların kalitelerinin arttı. Enerji tasarrufu sağladık. Ayrıca elektromanyetik kirlilikle alakalı da ortama inanılmaz katkımız oldu. Ve şu anda biz şu anda sizi yayın kontrol merkezine doğru da gösteriyorum. Arkadaşlar buradalar. Şu anda 100 tane yayınımız da sürekli buradan izlenmekte. Herhangi bir sıkıntı olduğunda anında arkadaşlar müdahale ediyorlar. Şu anda tam performansla yayındayız Sayın Bakanım.
Bizim eski antenlerin olduğu tarafa doğru da gösterebilir misin bize?
Gösteriyorum Sayın Bakanım. Eski antenlerimizin olduğu yer şöyle. Burası Küçük Çamlıca'da burada 7 tane direk vardı. Bu 7 tane direk tamamen gitti. Esas Büyük Çamlıca'nın olduğu yer tam birazcık sis var da görebiliyor musunuz bilemiyorum ama şu anda sadece cami külliyeti görünüyor.
Evet, metal yığını kalktı, ağaç yığınları gözüküyor herhalde, değil mi?
Evet, sadece camimizin minareleri gözüküyor.
Son bir kule kalmıştı, o ne vaziyette?
O kulede bakanım 67 metreye kadar düştü. 8 Ocak itibariyle tamamen yıkılacak. Dolayısıyla oradaki bütün kule filtre temizlenmiş olacak inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bütün arkadaşlara selamlar, iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun bakanım. Teşekkürler, iyi günler.
Şimdi de başka bir operatörden yine eSIM kullanarak Ankara-Niğde Otoyolu Kontrol Merkezi'ne bağlanmaya çalışacağız.
Ankara Niğde Otoyolu.
Harun Bey merhaba, Mustafa ben.
Alo.
Ha, merhaba Harun Bey.
<laughs> Ben Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu.
<laughs> Bakanım saygılar.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor işler?
Çok sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl Ankara Niğde otoyolu çalışıyor şu anda? Kar var mı?
Çalışıyor. Sabah birkaç saat oldu efendim. Ama ekiplerimiz aktif bir şekilde sahadalar. Olumsuz bir durum yok. Biz de kontrol merkezinden bu eSIM kartla alakalı FaceTime için bekliyoruz. Ben <laughs> rahatsız ettim, kusura bakmayın efendim.
Yok, tamam, bağlanmış olduk zaten. Size bağlan. Biz de bir taraftan size bağlanmaya çalışıyorduk ayrı taraftan.
Tamam, biz bekliyoruz efendim.
Tamam, görüşmüş olduk artık yani.
Tamam oldu efendim.
Tamam. Peki, bütün arkadaşlara selamlar, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Saygılar efendim.
Şimdi tekrar diğer operatörden üzerinden bir uluslararası sularda seyahat eden bir gemimize bağlanacağız. Alo.
Atlantis Alhambra gemisi, gemi kaptanı.
Ben de Adil Karaismailoğlu, Ulaştırma Bakanı. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bakanım selamlar, saygılar, teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Şu an konumunuz nerede? Neredesiniz şu anda?
Şu an Batı Akdeniz'deyiz. İspanya açıklarında sefer talimatı bekliyoruz.
Ne tarafa gideceksiniz?
İspanya'dan kalktık yine bu bölgede. İspanya'dan yükleme yapıp Barcelona'dan Kuzey Avrupa bölgesi düşünüyorlar. Şu an sefer talimatı bekliyoruz bakalım.
Herhangi bir yaramazlık yok. Arkadaşlar, herkes iyisiniz.
Yok, hepimiz çok sağlıklıyız. Pandemiden tabii gerekli tedbirlerimizi alıyoruz ve işimizi devam etmeye çalışıyoruz bakalım. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çok teşekkürler, sağ olun.
Peki size iyi çalışmalar diliyorum. Bütün arkadaşlara selamlar. Türkiye'den de size selamlar. En kısa zamanda bekliyoruz inşallah.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler bakanım. Ben bir teşekkür edebilir miyim bir konuda size ayrıca müsaadeniz varsa?
Tabii buyurun.
Bu eSIM projesi tanıtımında lojistik sektörünün kilit rolü üstlenen ve Covid-19 pandemisi sürecinde aylarca ailelerine uzakta kalan biz deniz insanlarını unutmadınız ve bu güzel projede bize de bir ses olduğunuz için şahsım ve deniz emekçileri adına çok teşekkür ederim ve şükranlarımı sunarım. Ayrıca Denizcilik Genel Müdürlüğü'nün son dönemde yaptığı bu ikili bayrak anlaşmalarıyla sektörde adımızı duyurduğunuz için ve bunun daha da ileriye gideceğini inandığım için ayrıca teşekkür ederiz bakanım. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Bütün arkadaşlara selamlar. İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkürler Sayın Bakanım. Saygılar, selamlar.
Peki, hayırlı günler, sağ olun.
Şu an takip edecek. Ben bir alacağım biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.